Gelemeyeceğini Beklentiler arasında.
Can Okanar, dilerseniz ilk olarak Halil Umut
Yaşananları bir kez
Tabii e, az ziyaretler
Meler'in sağlık durumuna ilişkin
Hakem Halil
sırasında devam edecek.
e, detayları, bilgileri paylaşalım izleyicilerimizle.
Türkiye Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'tan önceki saatlerde buraya gelerek Halil Umut Meler'i ziyaret etmesini bekliyoruz.
Az önce İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ile birlikte hastanenin başhekimi de e, kameraların karşısına geçti ve Meler'in sağlık durumuna ilişkin son durumu paylaştı.
O ziyaretin ardından da yeni bir açıklama olması da beklentiler içerisinde.
Öncelikle gözündeki kanamanın, göz çevresindeki kanamanın azaldığını, henüz durmadığını, bu noktada belli e, tedavi sürecinin devam ettiğini belirtti.
Ali Yerlikaya tabii aslında e, tıraş ve Adalet İçişleri ve Spor Bakanı ile görüşmeler gerçekleştirdi. Bu noktada e, yapılacak tüm adımların atıldığını söyledi.
Ayrıca e, sabah da yine bir beyin kontrolü gerçekleştirildiğini belirdi, belirtti.
Tabii bu e, gelişmeler yaşanırken de Ankara Başkanı Faruk Koca beraberinde kişiler de tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Aldığı darbelerden dolayı bir kafa travması yaşamıştı. Olası bir beyin kanaması riskine karşı sürekli tetkiklerin yapıldığının altını çizdi.
Bu noktada e, hakemlere olan yapılan şiddet hepimizin tepkisini çekti, şiddetle kınıyoruz ifadelerini kullandı.
Sabah saatlerinde tansiyonunun yükseldiğini ancak yeniden yapılan müdahalelerle kontrol altına alındığını belirtti.
Temennimiz bir daha sporda şiddetin olmaması, sadece haberlerini Meler'le beraber olması gerekiyor dedi.
Bugün de hastanede misafir edilecek Halil Umut Meler doktorların gözetimi, müşahedesi altında olacak. Yarın saatli, yarın sabah saatlerinde e, taburcu edilmesi bekleniyor.
E, bir kararın şiddeti başka bir şeye dönüşmemesi gerekmiyor dedi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın ziyaret ettiğini belirtmiştik.
Artık mahkeme mahkeme süreci devam ediyor. Mahkeme sürecinde sadece ifadelerini kullandı.
E, İçişleri Bakanı ziyareti sırasında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'la da telefonda görüştürdü Halil Umut Meler'i ve Başkan Erdoğan telefonda Meler'e geçmiş olsun dileklerini ifade etti ve onun beraberindeki ekip arkadaşlarına da geçmiş olsun dileklerini ileterek üzüntülerini de ifade etti.
Bu noktada aslında e, Halil Umut Meler'in de açıklamaları oldu yakınlarına ve sevdiklerine e, kendisi son derece kaba olmuş ve dünyaya gelen çocuğunu görmek istediğini eşini yani geliyor ve çok samimi olduğunu da yakınları tarafından isimler arasında yer alıyor.
İçişleri Bakanı da bu olaya ilişkin e, açıklamalarda bulundu. Hakemimize yapılan o şiddet hepimizin tepkisini çekti.
Tabii bu noktada aslında e, T F Başkanı da açıklamalarda bulundu ve bu noktada o da şiddetle sağlığı aynı zamanda kendilere geçmiş olsun dileklerini ilettiklerini belirtti.
Şiddetle kınıyoruz dedi. Temennimiz bir daha sporda hiçbir şiddetin olmaması. Sadece hamaset için bunları söylemiyoruz. Gerçekten e, sporda şiddetin yaşanmaması gerektiğine e, bilgi çekti ve artık konunun mahkeme sürecinde olduğunu da belirtti.
E, Bakanı Ali Yerlikaya burada ziyareti gerçekleştirirken bir telefon görüşmesi de gerçekleştirdi.
Halil Umut Meler de ilk ifadesini yine e, hastanede vermiş durumda.
Aslında önemli bir görüşme Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Halil Umut Meler telefonla bir görüşme gerçekleştirdi.
E, bunun dışında ziyaretler devam ediyor. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi de geçtiğimiz dakikalarda e, Meler'i ziyaret etti.
Şimdi dilerseniz o görüntülere gidelim ve o görüşmeyi de ekranlara taşıyalım.
O da çıkışta yine aynı şekilde sağlık durumu gayet iyi, İnşallah yarın taburcu olacak dedi ve Meler'in daha on günlük bir bebeğinin e, çocuğunun olduğunu söyledi ve ailesine kavuşmak istiyor. Ancak dediğimiz gibi tedavisinin tamamlanmasının ardından e, Halil Umut Meler de e, buradan e, tedavi e, bittikten sonra taburcu olması e, bekleniyor. İfadesine bakacak olursak Halil Umut Meler ilk ifadesinde Faruk e, Koca benim sol gözaltıma yumrukla vurdu, yere düştüm. Ben yerdeyken tekmeyle vurdular dedi. Faruk Koca tüm hakem arkadaşlarımla bana sizi bitireceğim dedi. Bana hitaben seni öldüreceğim tehdidinde bulunduğunu söyledi. Bana vuran Faruk Koca'dan ve diğer şahıslardan davacı, şikayetçiyim, uzlaşmak istemiyorum, söyleyeceklerim bundan ibarettir ifadelerini kullandı ve Halil Umut Meler'in de ilk ifadesinin bu şekilde olduğunu da belirtmiş olalım. İlerleyen saatler içerisinde, yaklaşık bir saat içerisinde Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'ın da yine hastaneye gelerek Halil Umut Meler'i ziyaret etmesini bekliyoruz. Onun da çıkışta muhtemeldir bir açıklama yapması bekleniyor. Anları da yine izleyicilerimize aktarıyor olacağız. Can Okanar.
Bugün sabah stresten dolayı
Hakem Halil Umut Meler'e saldırı sonrası Ankaragücü Başkanı Faruk Koca'nın da aralarında bulunduğu üç kişi tutuklandı. Faruk Koca'nın ilk ifadeleri de ortaya çıktı. Filiz Uçan Savaş son gelişmelerle Ankara'dan karşımızda.
Can Akonar, sabah saatleri itibariyle dünkü olaya karışan içerisinde Faruk Hoca'nın da bulunduğu altı kişi hemen arkamızda bulunan Ankara Batı Adliyesi'ne getirilmişti ve saatler öncesinde de içerisinde Faruk Hoca'nın da bulunduğu üç kişi tutuklandı. üç kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. E, peki süreç nasıl işledi? Dilerseniz onu söyleyelim hemen. üç kişinin tutuklanma sebebi kamu görevlisini yerine getirdiği kamu görevi nedeniyle spor alanında kırık oluşturacak şekilde yaralamak suçundan Faruk Hoca'nın da arasında bulunduğu üç kişi bu nedenden dolayı tutuklandı. üç kişi ise adli kontrol kararı verildi. üç kişi hakkında ise e, tutuklama kararının hemen ardından Faruk Hoca'nın arasında bulunduğu tutuklanan üç kişi Ankara Batı Adliyesi'nden çıkarılarak Sincan Cezaevine götürüldü. Diğer üç kişinin ise adli kontrol kararı sürüyor. E, ifadesi de ortaya çıktı Faruk Hoca'nın ve diğerlerinin. Dilerseniz onları hemen aktaralım. E, bilindiği üzere dünkü hakeme saldırı sonrasında Faruk Hoca'nın e, yumruk atma anının da görüntüleri zaten ekranlarımızda da yer aldı. E, buna rağmen Faruk Hoca'nın ifadesi şu yönde: hakemin vermiş olduğu karara sinirlendim, öfkelendim, beni tahrik etti e, dedi. Sözlü tepki gösterecektim. Sahaya inince sadece tokat attım. Şiddetli değildi. Kendini beş saniye sonra yere attı ifadesini kullandı. Faruk Koca sadece tokat attığını e, ifade etti. E, yine tutuklanan diğer iki şüpheli vardı. Bunlar da Kenan Çelikkaya ve Şahin Yunus Şahin. E, onlar da E, biz tekme attık, yani aslında hakem yere yumruktan sonra düştükten sonra e, tekme atan kişilerdi bu iki kişi de. Onlar da biz tekme attık ama değip değmediğini bilmiyoruz ifadesinde bulundu. İşte Faruk Hoca'nın da içerisinde bulunduğu bu üç kişi e, tutuklanarak Sincan cezaevine gönderildi. Diğer üç kişi ise adli kontrol e, kararı verilen Ramazan Kaya, Ömer Onur Öncü ve Volkan e, Dehmen ise e, bu olay yaşandıktan ve saha karıştıktan sonra sahaya inen e, ancak hakemin olduğu noktaya varamadan polis tarafından sahadan çıkarılan kişiler. E, bu yüzden de olaya e, henüz hakemin olduğu noktaya ulaşamayıp sahaya inme suçundan e, onlar da bilindiği üzere yeşil sahalara inmek bir yıl hapis cezasına kadar e, suçu var. Onlar da bu yüzden adli kontrol kararı verildi. Bu üç kişi hakkında da diğer Faruk Hoca'nın da aralarında bulunduğu üç kişi ise e, tutuklanarak Sincan cezaevine gönderildi. Son ifadeleri ise e, bu yönden yöndeydi. Bilindiği üzere dün Faruk Hoca yumruğu attıktan sonra e, hakem yere düştükten sonra da orada bir e, kalp rahatsızlığı geçirdi ve ardından hastaneye götürülmüştü, tedavi ediliyordu. E, bu sabah itibariyle ise hastanedeki tedavisi bitti ki hastane tedavisi sürerken de zaten emniyet güçlerinin kontrolünde tedavisi sürüyordu ve bu sabah itibariyle de altı kişi, Faruk Hoca'nın arasında bulunduğu altı kişi Ankara Adliyesi'ne getirilmişti. Son olarak Faruk Hoca'nın aralarında bulunduğu üç kişinin tutuklandığını, üç kişi hakkındaysa adli kontrol kararını verildiğini söyleyelim ve sözü yeniden sizlere bırakalım Can Okanar.